26 senedir tır şoförüyüm. Yani 40 kilometreden ilk kez sıraya giriyorum. Kapıkule istikameti Hamzabeyli sınır kapısından. Yükümüzü İstanbul'dan yükledik. İngiltere'ye gidiyorum. Yani dün bu sabah saat 6'da girdiğim zaman otobandan ayrıldım. Navigasyondan ölçtüm, hemen sıraya girdim, 40 kilometre. Yani burada en az 4 gün sıra bekleyeceğiz. Yani artık bu sıraların, yani bu çilelerin yani bitmesi için yani bir şeylerin yapılması lazım. Yani artık Bulgaristan tarafıyla mı, bizim tarafıyla mı güzel bir şekilde bunu organize yapıp yani bu kadar kuyruğu eritmeleri lazım. Yani biz burada bitmiş halde oluyoruz. Bu sıcağın altında yeri geliyor, soğuğun altında, kışın hep bu sıralardayız. Ama böyle bir şey hiç görmedik. 2 kilometre oluyordu, 10 kilometre oluyordu. Ya 40 kilometre ne demek yani? Çok felaket bunalıma giriyoruz. Acilen bu kuyruğun 40 kilometre kuyrukların eritilmesi lazım. Yetkililere sesleniyoruz burada. Yani bu kuyruk çilesini bir an evvel bitirmeleri lazım. Otobana vurmuş mu? Gördün mü? İsmin neydi senin?